Gastrit, ülser, Helicobacter pylori. Arkadaşlar Helicobacter pylori aslında mide enfeksiyonlarının yüzde doksanına sebep olan bakteri. Ve bu bakteri tedavisinde genelde üçlü antibiyotikler kullanılır ve antibiyotiğe direnç vardır. Kronik bir hastalıktır Helicobacter pylori. Laktoferinin Helicobacter pylori ile ilgili çok ciddi çalışmaları var. Yediğiniz yiyecekler, kullandığınız ilaçlar, vitaminler vesaire bunlar emilip kana karışsın ve hücresel bazda etki edebilsin. Bağırsaklarımız en büyük mukozal sistem organı vücudumuzda. Bağışıklık, sindirim, hormon üretimi, enfeksiyonlara karşı korunmada gerçekten önemli. Zaten son yirmi otuz yılın sağlık sektöründe de ön plana çıkan bir nokta bu. Yani bağırsaklarınız sağlıklıysa siz sağlıklısınız. Bağırsakların tam olarak onarılmasıdır önemli olan. Şimdi pek çok ürün bağırsağınızı boşaltabilir kalın bağırsak anlamında ya da ne bileyim işte gazdır, ishaldir, kabızlıktır vesaire şikayetlerinizin giderilmesine destek olabilir. Ama bu şikayetlerinizin giderilmesi ya da bağırsağınızın boşalmış olması aslında bağırsağınızın sağlıklı olduğu demek değildir. Bağırsağın sağlıklı olması için birkaç kriter var arkadaşlar. Bunlardan birincisi enfeksiyon olmayacak. İkincisi yararlı zararlı bakteri dengesi yararlı bakteriler lehine olacak. Bu da şöyledir aslında. İnsan gerçekten muhteşem bir varlık. Zaten yararlı bakterilerimiz bakteri sayısı içinde baktığınızda yüzde seksen beş. Zararlı bakteriler vücudumuzdaki çeşitli hırpalanmışlıklar sonucu oluşan zararlı bakteriler de yüzde on, yüzde on beş arası. Hani bu denge korunduğu müddetçe bir sorun yok. Ama zararlı bakteri sayınız bir yüzde üç beş bile arttığında enfeksiyonunuz ya da otoimmün bir yanıtınız var. Bu açıdan önemli. Laktoferin prebiyotik, yani kendi yararlı bakterilerimizin besin kaynağını sağlayarak bu yararlı bakteri sayısını çoğaltmaya yarıyor. Dolayısıyla ikinci beyin olarak nitelendirilen bağırsaklarımız aslında birinci beynimizin de kaderini belirliyor. Ne kadar bağırsaklarımız sağlıklıysa o kadar beynimiz sağlıklı, vücudumuz sağlıklı. Yani siz probiyotik kullanacaksanız bile o canlı bakterilerin tutunabileceği bir alan lazım. Bunun için de bağırsağınızın yine sağlıklı olması lazım bir noktada.
Çünkü probiyotiklerin de farklı etkinlikleri var. Hani kullanılabilir ürünler ama bağırsağınızı onarmadan probiyotik kullanıyorsanız da zaten bakterinin yaşam ömrü boyunca etki alamadan, hani doktorların kullandığı bir tabir var, pahalı kaka oluyor bu sefer.
Çıkıyor. Evet. Dışkı yoluyla çıkıyor.
Yani laktofermin bu açıdan gerçekten önemli.
Evet.
Tüm mide bağırsak sorunlarında öncelikli şey sistemi onarmak.
Evet.
Bunun için de laktoferminden destek alabilirsiniz. Ne yapıyor laktofermin bağırsakta? Mukozal yapıyı düzenliyor. Ne dedik? Tüm mukozal yapılar zaten laktoferin üretiyor. Sizin lakto, dışarıdan aldığınız laktoferin takviyesi ne yapıyor? Buradaki laktoferin üretimini arttırarak enfeksiyon varsa enfeksiyonu azaltıyor. E, nedir? Sütten elde edilen bir madde bu arada laktoferin. Prebiyotik, yani yoğurt, kefir gibi <laughs> düşünülebilir aslında. Prebiyotik olduğu için tüm probiyotik bakterileri besleyerek kendi bakterilerinizi çoğaltıyorsunuz. Probiyotik bakterilerinizi ve direkt enterosit denilen bağırsak hücre yapısını arttırıyor. Burada şeyi söylemek istiyorum arkadaşlar. Bir bağırsak onarımında laktoferin, çinko ve ilave olarak D vitamini. Sizin D vitamininiz düşükse bağırsağınız hastadır. Çinkonuz düşükse bağırsağınız hastadır. Laktoferin seviyeleriniz düşükse zaten hiçbiri hücre içi geçişini sağlayamayacağı için yine bağırsaklarınız hastadır. Neden laktoferminde D vitamini yok? Sadece formülasyona uygun olmadığı için. Ve lütfen size danışan insanlara bunu anlatın. Çünkü şu an Türkiye'de D vitamini eksikliği pandemisi var. Çok ilginç, çok fazla D vitamini kullanılıyor ama hücre içi geçişi olamadığı için D vitamini eksikliği de çok fazla. Hani bizim konumuz değil, bu kamu spotu gibi <laughs> oldu biraz ama önemli. Yine özellikle enflamasyona, enfeksiyona. Şimdi arkadaşlar şöyle, enfeksiyondan korunmak, bağışıklığı desteklemek pek çok ürünle olabilir. Ama oluşmuş enfeksiyonu doğal yoldan tedavi edebilecek tek molekül laktoferin bu noktada. Hani sizin enfeksiyonunuz varsa da laktoferin kullanarak enfeksiyonu zaman içerisinde tedavi edebiliyorsunuz. Yine laktoferin.
Bu cümleyi bir daha tekrar edebilir miyiz Serap Hanım? O kadar önemli ki. Lütfen bir daha tekrar edebilir miyiz? Oluşmuş enfeksiyonunuz.
Şöyle, laktoferin insan vücudunun ürettiği bir antibiyotik, antifungal gibi düşünülebilir. Çok güçlü bir antimikrobiyal. Şimdi birçok ürün bağışıklık sistemini destekler, enfeksiyondan korur ama oluşmuş bir enfeksiyon varsa bunun tedavi sürecine katkısı sınırlıdır. Hatta yok, bağışıklık desteklerinin hiçbirinin bu noktada yok.
Laktoferin oluşmuş enfeksiyonun tedavisine de destek sağlıyor. Ve en önemli özelliklerinden biri de laktoferinin, sadece laktoferine has bir özellik bu. Biyofilm dediğimiz bir tabaka var. Biyofilm çözüyor. Biyofilm ne? Bağırsak özelinde anlatıyorum ama bu cilt, boğaz, ağız, burun, tüm mukozal yüzeylerde olabilecek bir durum. Şöyle bağırsaklarımızın içerisinde aynen burun içinde bulunan tüycükler gibi küçük tüycükler var ince bağırsakta. Bunlar açılıp kapanarak emilimi sağlıyor. Bu tüycüklerin arası işte ne bileyim sigara, alkol kullanımı, çok fazla ilaç maruziyeti, beslenme vesaire derken bunun araları doluyor ve bu siliyalar çalışamadığı için emilim azalıyor. Buna aslında böyle kandida, mantar tabaka vesaire de deniliyor. Fakat aslında tam olarak mantar değil ama yine en yakın tanım kandida bağırsakta. Laktoferin bu biyofilm tabakayı çözdüğü için alınan işte ilaç, vitamin vesaire besinler rahatlıkla emilip kana karışıyor. Bu neden önemli? Aslında kullandığımız her şeyden biyo yararlanımı arttırmak için biyofilmi çözmek önemli. Biyofilm başka nerede var? Söz açılmışken mantar enfeksiyonlarında, yüzeyel mantarlarda ilacı kullanırsın kullanırsın işe yaramaz. Neden? Orada bir tabaka vardır. İlaç o tabakayı aşıp hasarlı dokuya ulaşmaz. Sedef egzama hastalarında biyofilm çok fazladır. Hani bu tip hastalarda da laktoferin önerilebilir. Özellikle tüm bağırsak hastalıkları, işte geçirgen bağırsak, irritabl bağırsak, ülseratif kolit,